Sevgimizi, rızkımızı helalinden eyle ya Rab. Ey beni ezanla huzuruna çağıran, namazla beni kabul eden, secde ile kendisine yaklaştıran Allah'ım, kendinden başkasına bizi muhtaç eyleme. Ey bekası daim olan, hataları bağışlayan, duaları işiten, ihsanı geniş olan, gökleri yükselten, belaları defeden, ey methü senası büyük olan, senden başka ilah yok ki bize imdad etsin. Eman ver bize, eman diliyoruz. Bizi her türlü kötülüklerden kurtar Allah'ım. Yükümüz ağır, sen kolaylaştır Allah'ım. Biz bilmiyoruz, sen bize öğret Allah'ım. Biz unutkanız, sen bize hatırlat Allah'ım. Biz noksanız, sen bize bizi tamamla Allah'ım. Kullarım eğer isteseydiniz verirdim dediğin ne kadar rahmet hazinene ait nimetler var ise sen bize lütfet Allah'ım. Kullarım eğer sığınsaydınız korurdum dediğin ne kadar şer var ise sen bize, sen bizi muhafaza eyle Allah'ım. Allah'ım huzuru gönlümüzden, sağlığı bedenimizden, umudu yüreğimizden, sevdiklerimizi yanımızdan, duayı dilimizden, sevgiyi, huzuru, mutluluğu ömrümüzden eksik etme Allah'ım. Ayağımıza taş, yüreğimize hüzün, gözlerimize yaş değmesin Allah'ım. Ya Rab, biz kullarını lütfun ve merhametinden, rahmetinden mahrum etme. Sana açılan bu ellerimizi şu mübarek günde boş çevirme. Rahmetinle bizleri kuşat, lütuflarına bizleri eriştir Allah'ım. Bütün ibadetlerimizi kabul eyle Allah'ım. Allah'ım tüm Müslümanların dertlerine deva, borçlarına eda, hastalarına şifa, gözlerine nur, geçmişlerine rahmet, evlerine de bereket ihsan eyle. Allah'ım şu saatte af olmayan kul, kabul olmayan dua, def edilmeyen bela, şifa bulmayan hasta, huzur bulmayan kalp kalmasın Allah'ım. Bizlere sarsılmaz bir ahlak, şükredici bir beden, zikredici bir dil, hayırlı ve sağlıklı bir ömür, salih ve saliha evlatlar, dünya ve ahiret güzellikleri ihsan eyle Allah'ım. Ruhumuzu daraltma, kalbimizi karartma, darda koyup aratma, hak yolundan bizleri saptırma Allah'ım. Ya Rabbi, bu güzel insanları nefsine esir olmaktan, hak yoldan şaşmaktan, garipten ah almaktan, kul hakkıyla ölmekten, düşman şerrinden, evlat kahrından, affı olmayan günahtan sen muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbi, okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerimlerden, Mevlid-i Şerif'ten, getirilen salatu selamlardan hasıl olan sevabı evvela sevgili Peygamberimizin ruhuna hediyeledik, şu anda sen vasıl eyle.
Hasıla sevaptan diğer peygamberlerin ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle. Avcıların piri Hazreti İsmail Aleyhisselam'ın da ruhuna ayrıca hediye eyledik, vasıl eyle. İlahi din, vatan, namus, bayrak için şehit olan bütün şehitlerimizin ruhlarını şad eyle. Gazilerimize acil şifalar ihsan eyle. Vefat edenlere rahmet eyle. Avcılar Kulübü'nün kuruluşundan bugüne kadar üyelerinden vefat edenlere rahmet eyle. Memleketimizdeki yangınlarda, sel felaketlerinde hayatını kaybeden bütün kardeşlerimize rahmet eyle. Makamlarını cennet eyle. Bu Avcılar Kulübü mensuplarının bütün ölmüşlerine rahmet eyle. Duamızdan haberdar eyle. Şu anda duamıza geçip amin diyen bütün kardeşlerimizin de ölmüşlerine rahmet eyle. Onlar da duamızdan haberdar eyle ya Rab. Memleketimizi her türlü yangınlardan, sellerden, depremlerden muhafaza eyle. Ormanlarımızı korumayı, av hayvanlarının yaşam alanlarını çoğaltmayı, buna yardımcı olmayı bizlere nasip eyle. Yeni av mevsiminde kazasız belasız bir sezon geçirmeyi bütün avcılarımıza nasip eyle. Avlarını bol eyle. Ya Rabbi, dünya üzerinde zulüm gören, çile çeken Müslüman kardeşlerimize yardım eyle. Ordularımızı karada, havada, denizde, içerideki ve dışarıdaki düşmanlara karşı muzaffer eyle. Birlik beraberliğimizi daim eyle. Bozmak isteyenlere sen fırsat verme Allah'ım. Allah'ım bizi bugün taksim edeceğin her hayırdan, hidayet vereceğin nurdan, dağıtacağın rahmetten, vereceğin rızıktan, gidereceğin sıkıntıdan, kaldıracağın musibetten ve koruyacağın fitneden bizleri çok nasiplenen kullarından eyle. Bizleri razı olduğun kulların yazıldığı defterlere yazılanlardan eyle ya Rabbi. Allah'ım duanın da hayırlısını, sevginin de hayırlısını, eşin de hayırlısını, işin de hayırlısını, avın da hayırlısını, ömrün ve ölümün de hayırlısını bizlere nasip eyle. Duamızı Ravza-i Mutahhara'da, Kabe-i Muazzama'da, Arafat'ta yapılan dualara ilhak ile müstecab eyle. Haydi hayırlısı. Yeni av sezonunda bütün avcılara kazasız belasız av için haydi rastgele diyoruz. El Fatiha.